Merhabalar. <laughs> Çoğu zaman böyle videoları çocuklar uyurken yapıyorum ama bugün baya geç kaldım. Yani şu an iki çocuk uyumuş. Ee, Demirkan üç buçuk yaşında, kızım Tuana'm on üç aylık. Asıl bugün size Tuana'nın bez bırakma hikayesi anlatmak istiyorum. Daha önce sayfada paylaştım. Oğlum üç buçuk yaşında şu an, iki buçuk yaşındayken bezi nasıl bıraktı, ne kadar zorladım, neler kullandım ve nasıl kendini yol <clears throat> yaptım onu anlattım size daha önce detaylı. Bizim sayfada bakabilirsiniz, YouTube sayfasında. Şimdi kızımdan hızlı hızlı anlatacağım. Çok fazla uzatmayacağım. İlk başta şu an on üç aylık ve sadece gece bez takıyorum. Yani artık kaçırırsa gece değiştirmek çok zor oluyor. Çünkü artık kış başlıyor ve yani kat kat giyiyorum, uyku tulumları giyiyorum. Gece kaldırmak istemiyorum şu an. Birazcık bu konuda zorluk çekiyorum açıkçası. Küçük olduğu için böyle bir zorlukları çekiyorum. İkinci olarak dışarıda da takıyorum. Ne olur ne olmaz takıyorum. Çünkü yeni de hava soğudu ve yani kaçırırsa çişini komple değiştirmek lazım olacak. O yüzden ben de takıyorum. Ama şöyle de yapıyorum. Mesela bir tuvalet bir yerde varsa ve uzun zaman geziyoruz kızımla mesela dışarıda. Bir saat geçti, bir buçuk saat geçti. Bir yerde tuvalet yaptırıyorum. Dışarıda da yapıyor tuvaleti. Ondan da sıkıntı yaratmıyor. Ve çoğu zaman artık e, tuvaletini tutuyor. Yani dışarıda yapmıyor. Eğer uzun zaman biz gezi-, gezmiyoruz, e, eve kadar tutuyor çişini. Kakasını zaten e, yani neredeyse iki ay hiç yapmıyor e, beze. Kakası gelince böyle bir ıkınmaya başlıyor. Birazcık ağlamaya başlıyor. Bana koşuyor hemen. O arada kaldırıp hemen biz tuvalete gidiyoruz. Tuvaletin aparatının üstünde yapıyor Tuana. Ve lazımlığı yapıyor. Artık on üç aylık oldu ve ben soruyorum çişim var mı? Varsa hadi gidelim. Elinde tutup birlikte gidiyoruz. Oturuyor, yapıyor. Bazen yapmıyor ama oturmak istiyor. O yolu gidiyoruz birlikte. Şimdi aa, gidelim asıl konuya, nasıl yaptık? Tuana dokuz aylıkken, belki sekiz buçuk aylıkken abisinden hep gördü. Abisi sürekli oturuyor lazımlığı diye. Ve birkaç kere ben fark ettim ki sürekli o da yapmak istedi. Böyle lazımlığa bakıyor, merak ediyor. Ben de oturtmaya başladım. Önce bir oturmuş, sonra bir kere yapmış çişini, çok şaşırdım. Sonra işte bezi çıkartmadım tabii ki. Çünkü yani sekiz aylıkken ben ne yapacağım çocukla diye düşündüm. Hatta Instagram sayfası var, orada da onu paylaştım. Böyle bir şey yaşayanlar varsa bana bir ım, akıl versin diye. Neyse.
Böylece işte biz on iki aylığa, on bir aylığa geldik. İşte böyle çişini yapıyor tuvalete ben isteyince. Çünkü hiçbir işaret yapmıyor. on bir aylık gibi bir işaretleri göstermeye başladı. Böyle ayakları sıkışıyordu. Karnında böyle oynuyordu. <clears throat> Ben de hemen koşup tuvalete götürüyordum. Yani neredeyse her otuz kırk dakika tuvalete götürüyordum kızımı. Ve neredeyse her zaman çişini yapıyordum. Ve kakası da aynı şekilde çözdük. Yani hiç zorlamadım, asla zorlamadım. Mesela oğluma hadi oturalım, hadi kitap okuyalım, hadi bunu yapalım, hadi bak kaka işte çişi böyle <laughs> yapılır, böyle olur, bay bay diyelim. Kızımda hiç böyle sıkıntı yaşamadım. Hatta şey düşünüyorum, acaba biyolojik olarak kızlar, yani kız çocukları daha iyi tutabiliyorlar küçük büyük tuvaletini. Erkekler ona göre, kızlara göre biraz daha başka mı? Onu bilmiyorum, araştırmadım açıkçası. Araştırmak lazım. O konu biliyorsunuz da yazabilirsiniz bana. Çünkü bana şu an çok kişi soruyor işte kızınız nasıl bıraktı? Ben hiçbir şey yapmadım. Yani e, maşallah tütü deyin. <laughs> Bol bol mavi boncuklar. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi oğlum iki buçuk yaşında bıraktı. Çok uğraştırdım. Bir yaşındayken denedim, asla yapmak istemedi. Bezi bırakmak istemedi. Hala şu an üç buçuk yaşında ve bazen gece kaçırıyor. Gece Demirkan'ı oğluma üç buçuk yaşındayken hala gece mesela saat dokuzda onda uyursa ya da sekizde uyursa saat bir iki gibi uyandırıp tuvalete gidiyoruz ya da o uyanıyor, başlıyor ağlamaya. Çiş yapıyoruz, geri yatırıyorum. Şimdilik kızımla hiç böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Sabaha kadar mesela çişini çoğu zaman tutuyor. Sabah kalkıyor kuru bez. İlk işimiz hemen bezi çıkarıp hemen çişini yapıyor, tuvalete tutuyor. Ve dediğim gibi şu an üç aylık konuşmuyor tabii ki ama bazen söylüyor, çiş çiş diyor. Çok böyle nadir ben onu yakalıyorum. Ben de her bir saat, yüzde yüz her bir saat sorarım. Çişim var mı? Hadi çiş yapalım gidelim. Elini tutup birlikte yürüyoruz tuvalete. Birlikte her şeyi yapıyoruz. Oturtuyorum onu tuvalete. İşte hadi çiş çiş yapalım. Bazen yani yapacak gibi yapmıyor. Birazcık su açıyorum çeşmeyi. Yani çişi gelsin diye çiş çiş diyorum. Çişi yapıyor. Umarım şimdi o kadar çiş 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 dedim ki kimse çiş yapmaz. Şimdi çocuklar duyar belki bile. <laughs> Böyle ee, sorular varsa isterseniz hem canlı yayın yapabiliriz. Bu konuyu konuşabiliriz. Böyle ama akşam saatlerde canlı yayın yapabilirim sizinle. Çünkü dediğim gibi çocuklar bu saatlerde uyuyorlar. Saat sekiz dokuz gibi. Siz de soruları hazırlayıp birlikte onları konuşabiliriz. Bu arada video herhalde hiç edit yapmayacağım. Bu şekilde ekleyeceğim. Çünkü gayet güzel, iyi geçti. Tam altı yedi dakika gibi.
Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Çünkü biliyorsunuz bizim için sizin takipler, sizin e, bizi takip etmesi, beğeni basması, yorum yazması çok çok önemli. Ve tabii ki Instagram sayfası Minik Melezler, e, oradan da bakabilirsiniz. Çoğu şeyler orada paylaşıyorum. Orada da soru sorabilirsiniz. Ama burada da birazcık şey aktif olalım diye istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Umarım bütün çocuklar güzel güzel tuvalet eğitimi yapar. Çişini de bırakır, kakasını da yaparlar. Ve biz anneler çok rahatlayacağız. Çünkü biliyorsunuz bebek bezlerinin her gün fiyatları uçuyor uçuyor. Nereye kadar bilmiyorum. <laughs> Neyse onu bir dahaki seferde konuşuruz. Bay bay. <laughs>